Ulan Cahit. Sevindirik Cahit. Allah'ım yarabbim böyle abim olur ya.
Yazık. Kızcağız iyileşir hemen inşallah.
Aman bana bulaştırmadan iyileşsin de.
Aman Allah korusun. Bak sen de ellerini sık sık yıka. Bol bol da vitamin al.
Tamam. Tamam da senin sesin bir tuhaf geliyor. Ne oldu?
Elmas ben sana bir şey soracağım. Ya hatırlar mısın bilmiyorum da şeyi...
Ha neyi?
Resmen adamların ağzının içine düştüm lan.
Ararım ben seni sonra. Yiğit Bey, toplantınız çabuk bitmiş.
Ya bakıyorum çok bir ilgilisin toplantıyla. Hı?
Ay yok canım. Ne alaka, ne ilgim olacak? Ben şey için sormuştum. İşlerimiz iyi olsun da.
Hı. Pek bir kariyer kadını gördüm sizi.
Sen bana bir şey sormayacak mısın?
Ne sorayım?
Ne bileyim bir şey sormayacak mısın?
Tamam tamam anladık, kıvranma. Dünya küçük. Almanların dahi çocuğu bizim eski zevcemizin bir tanıdığı çıktı. Ne yapalım? Bize ne?
Size ne yani?
Nur Hanım.
Efendim Yiğit Bey.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bir şey mi dediniz?
Yok bir şey demedim. De senin söylemek istediğin bir şeyler var mı bana? Hani benim bilmem gereken. Ne bileyim olmaz ya daha önceden olmuş olan benim öğrenmem gereken bir şeyler falan.
Yok, yok canım. Yani bilmen gereken bir şey yok. Senin dediğin gibi. Yani aynen öyle. Dünya küçük.
Ben eve gidiyorum ya, sıkıldım.
Kız kardeşinize çok geçmiş olsun Yiğit Bey.
Tamam, sağ ol, iletirim.
Ya aptal ya, aptal. Bir çırpıda söyleseydin işte. Çocukluk aşkı deyip geçseydin. Uf.
Bana bir şey sormayacak mısın Yiğit? Ya Yiğit sana ne sorsun be? He? Ben sana ne sorayım? El alemin adamıyla çok eskiden tanışıyormuşsun. Ben sana ne sorayım? Hem bu kaçıncı adam lan? He? Bu hayatındaki kaçıncı adam? Çok eskiden tanıyormuş. Ya sen bende akıl mı bıraktın he? Kafa mı bıraktın? Sen elin Almanlaşmış adamını nereden tanıyorsun ya? He? Bu samimiyetle bir kere ha? Bu samimiyetle. Sen bende akıl mı bıraktın ya? Ben sana ne sorayım? Ya sana ne? Ha? Yiğit Efendi sana ne? O senin eski karın bir kere. Hatta başkasının da eski karısı. Sana ne? Ya bırak ya. Bırak ne yapıyorsa yapsın bırak. Allah kahretsin be bırak. Sen bunu bırak. Sen diğer belaya bak asıl, diğer belaya. Püsküllü belaya. Evde bekleyen o kuduz kediye bak sen. Bir o eksikti. Üf, şuraya bak ya.